Merhaba değerli izleyicilerimiz. Şimdi sizlere yazlık bluzlarınız, hırkalarınız için üzerinizde harika duracak bir örnek göstermeye çalışacağım. Resimde gördüğünüz gibi gerçekten üzerinizde çok güzel duruyor. Evet, örmeye hemen başlayalım. İpim Nako pırlanta, şişimde 4 numara. Şu kısa kenarını bu tarafa getirecek şekilde iki şişimi de kullanarak 30 tane ilmek atıyorum. Örnek gösterdiğim için çok büyük örmeyeceğim ben arkadaşlar. Sadece 30 ilmekle başlıyorum şu anda. İlmek atmanın birkaç yöntemi var. Ben bu şekilde atıyorum. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten ilmeğin nasıl atıldığını. Ama merak edenler için yavaş yavaş göstermeye çalışacağım. İpimizi buradan aldık. İki parmağımızı açık bir şekilde birer ipi geçiriyoruz. Önce baş parmağımızın alt tarafından, sonra işaret parmağımızdaki ipi de geçirip tekrar şuradan sıkıştırıyoruz. Bu şekilde. Evet, 30 tane ilmeğimizi attık. Şişimizin bir tanesini çıkartıyoruz. Altta ne kadar zemin örmek isterseniz, ister lastikli başlayın, biraz ilerleyin, ondan sonra örneğini yerleştirin. İsterseniz direkt örnekle başlayın. Siz bilirsiniz, nasıl örmek istediğinize bağlı. Altta tutan lastik isterseniz o şekilde de başlayabilirsiniz. Ben şimdi iki sıra normal örgümü öreceğim. Ondan sonra örnek koymaya başlayacağım. Önce düz örerek başlıyorum. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şişler masanın üzerine sığmadığı için bu şekilde örmeye çalışıyorum. Siz nasıl rahat ediyorsanız o şekilde örebilirsiniz. Şöyle de örebilirsiniz. Evet, bir sıra düz ördüm. Şimdi çeviriyorum örneğimi. Bir sırada ters öreceğim tekrar bu tarafa doğru. Gene ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğerlerini normal ters örerek şişimizin sonuna kadar gidiyoruz.
Evet, tersimizden de bir sıra ördük. Şimdi çeviriyorum tekrar örgümü. Bakın şurada bir hafif bir kalınlık olsun istedim. Direkt örneğe başlamak değil de iki sıra boşlukta örgüm olsun istedim. Bunun üzerine örnek kurmaya başlıyoruz şimdi. İlmeklerinizi atarken de arkadaşlar 4 ve 4'ün katları artı 2 şeklinde birer tane de yanlarda boşluk kalacak şekilde ilmeğimizi atabilirsiniz. 30 tane attım ben. 4 kere 7 28, 29, 30 şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi bu sırada örgümüzün düz yüzüne geldiğimizde ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi şişimizi ikişer defa dolayarak alıyoruz. Normalde şöyle geçiriyoruz ya düz örerken. Bir defa doladık, bir defa daha doluyoruz. Ondan sonra çıkartıyoruz şişimizi. Tekrar göstereyim. İlmekten normalde şöyle alıyoruz, çıkartıyoruz ya. Bir defa değil, aynısını bir tane daha dolayarak çıkartıyoruz telimizden. Şu şekilde yapabiliriz. Tekrar göstereyim. İlmeğimizden şişimizi geçiriyoruz. 1, 2 defa doluyoruz ve ilmeğimizden çıkartıyoruz. Evet, şişimizi geçirdik. 1, 2 defa doladık ve çıkardık. Tekrar şöyle gösterelim. Çıkardık şu şekilde. Tekrar 1, 2 geçiriyoruz. Tığımızı çıkartıyoruz. Her ilmeğin üzerinde ikişer tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Bunda zorlanırsanız şöyle yapabilirsiniz. Bir tane geçirdiniz ya, bunu buradan elinize tutup tırnağınıza tutup aynı ilmekten tığımızı tekrar geçirip bir tane daha dolayıp bunu da tutup asılabilirsiniz. Eğer bunda da zorlanıyorsanız daha pratik yöntemi var arkadaşlar. Şişimizi geçiriyoruz ilmeğimizden. 1, 2 kez doluyoruz ve çıkartıyoruz. Bu şekilde de örebilirsiniz. Evet, sondan bir önceki ilmeğimize de yine 2 tane atıyoruz. Ama son ilmeğimize tek de geçirerek çıkartıyoruz. İlk ilmeğimiz ve son ilmeğimiz hariç geriye kalan aradaki bütün ilmeklerimizi şişimizin kafasına ikişer defa dolayarak geçirdik. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde. Şimdi örneğimizin ikinci sırasına geçelim. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Buradan da 4 tane ikişerliydi ya, bunları bir çözmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ikişer defa dolamıştım ya, bunu teke düşürdüm şimdi. 4 tane ilmeğimiz var burada. Bunları tekrar bu şişe alıyoruz. Dördünü beraber. Şurası yani. Tığımızın kafasını bir kez doluyoruz. Burada 4 tane ilmeğimiz var ya, ikişer ikişer birleştireceğimiz için yine 4 tane ilmek kalması gerekiyor. Hem de ajurlu bir örnek olduğu için tığımızın kafasını bir kez doluyoruz. Ardından bu 1, 2, 3, 4 tane ayırdığımız ilmeğimizin dibinden şişimizi geçiriyoruz. Şöyle de ipimizi çekip alıyoruz. Sonra bu geriye kalan 4 tane ilmeğimiz var ya, bunları ikişer ikişer örüyoruz. 1, 2'yi örüp tekte çıkartıyoruz. Diğer kalan ikisini de tekte örüp çıkartıyoruz. Tekrar önce ilmeklerimizden 4 tanesini teke düşürüyoruz. Burada çift çift dolamıştık söylediğimiz gibi. Sonra onlara 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimizi tekrar soldaki şişimize alıyoruz. Sağdaki şişimize tığımızın kafasını bir kez dolup ilmek alıyoruz. Boşta ilmek. Sonra 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimizin dibinden şişimizi geçiriyoruz. Bir ilmek daha oradan alıyoruz. Bakın bir tane burada almıştık. Bir de burada almıştık. 2. Sonra bunları ikişerli ikişerli örüyoruz. 2 tane burada, 2 tane buradan almıştık. Toplamda 4 tane ilmeğimiz oluştu yine. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Önce ilmeklerimizi tek tek çıkartıp teke düşürüyoruz. 4 tane ilmeğimizi. Şöyle. Sonra bunu 1, 2, 3 ve 4 sol şişimize geçiriyoruz. Sonra sağdaki şişimize bir tane ilmek alıyoruz. Bu 4 tane ilmeğin bittiği yerden tığımızı geçirip bir tane daha ilmek alıyoruz. Sol taraftaki şişimizde kalan 4 ilmeği bakın 1, 2, ikişerli ikişerli tekte alıyorum. 2 ilmeği bir defada alıyorum. Geriye kalan 2 ilmeği de gene bir defada alarak tamamlıyorum. Örneğimiz bu şekilde oluşuyor. Hemen seri şekilde sıranın sonuna kadar örelim bakalım.
Biraz daha yakından göstermeye çalışayım şimdi. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimizi şuradan ikili ikili dolamıştık. Onu teke düşürdük. Sonra onu tekrar bu taraftaki şişimize alıyoruz. Sonra buradan tığımızın kafasını doluyoruz. Bu 4 ilmeğin dibinden şişimizi geçiriyoruz. Oradan bir ilmek daha çıkartıyoruz. Geriye kalan şuradaki çözdüğümüz 4 ilmekleri de ikili ikili örüyoruz. 2 tanesini ördük, tekte çıkardık. Geriye kalan 2 tanesini de bir defa da örüp tekte çıkartıyoruz. Ön taraftan şişimizi ikişer defa dolayarak getirdik. Ama asıl örnek kurulumu arka taraftan oluyor. Şimdi örneğimizi çeviriyorum gene. Bakın bir de bu taraftan görüntüsüne bakın. Ördükçe biraz daha şekillenecektir. Biraz daha belli olacaktır. Evet, örneğimizi çevirdik. Burası örneğimizin düz yüzüydü, ön yüzüydü. Burada hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Birinciyi hiç örmeden alıyoruz. Diğerlerini düz örgü olacak şekilde şöyle düzelteyim. Bu şekilde örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Bunu da bu şekilde alıyoruz. Evet, sıramızın sonuna kadar düz örgü örerek geldik. Yine çeviriyoruz örneğimizi. Burada da yine hiçbir şey yapmadan örneğimizin ters yüzü ya burası. Sıranın sonuna kadar ilkini örmeden alıyoruz. Diğerlerini normal ters örüyoruz. Başka hiçbir şey yapmadan. Evet, örneğimiz oluşmaya başladı. Evet, örneğimizin ön yüzüne geldik gene. Şimdi tekrar ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi 1, 2 defa şişimizden geçirerek alıyoruz. 1, 2, 1, 2 defa doluyoruz her ilmeğimizde şişimizi. Bu şekilde. Sıranın sonuna kadar örüp geliyorum hemen. Evet, son ilmeğimizi de normal örerek bitiriyoruz. Hemen çevirelim tekrar örneğimizi. Bu deliklerimizin çapraz olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bir sırada nasıl yapıyorsak diğer sırada iki ilmek sonrasında başlamamız gerekiyor. Şimdi göstereceğim. Şimdi ilk ilmeğimizi alıyorum düz.
Biraz önce ne yapmıştım? 4 tane buradan çözmüştüm ya ilmek. Şimdi önce 2 tane çözüyorum. Bunları da normal örüyorum. 1, 2. Bundan sonrasında başlıyorum örneğime devam etmeye. Bu deliklerin birbiriyle çapraz olmasını istediğim için. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimizi çözdük. Diğer şişimize aktardık. Şöyle ayırayım daha net görünsün. Şişimizin kafasını bir kez şuradan dolayıp ilmek alıyoruz. Şu 4 tane ilmeğimizin dibinden şişimizi geçiriyoruz. Bir ilmek daha alıyoruz buradan. Sonra bu geri kalan 4 ilmeği ikişerli ikişerli örüp bir örneğimizi tamamlıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ilmeği teke düşürdük. Çözdük. Bunları sol taraftaki şişimize geçiriyoruz tekrar. Tığımızın kafasını bir kez doluyoruz. Bu 4 tane ilmeğin dibinden şişimizi geçiriyoruz. Bir tane daha ilmek almış oluyoruz. Bu geriye kalan 4 tane ilmeğimizi de ikişerli ikişerli örüyoruz. Ve ikinci örneğimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi. Hemen sıramızın sonuna kadar seri şekilde örüp geliyorum. Evet, yine sıramızın sonunda 3 tane boş ilmek kaldı. En baştakini zaten örmüyorduk. Diğer ikisi de ilk başta boş bırakmıştık ya, onun arkadaşları diyelim. Bunları da yine şöyle tek tek örüyorum. Hem çözüyorum hem örüyorum aynı zamanda. Sonuncu ilmeğimi de örüp bitiriyorum. Bu da diğer sıramız. Şimdi tekrar burası örgümüzün ön yüzü olduğu için bir düz örüyoruz. Sonra tekrar gelip buradan ters örüyoruz ve aynı ilk sıradaki işlemleri gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki sefere de ikinci sıradaki işlemleri. Yani ilk sırada bir tane ilmek aldıktan sonra örneğimizi kuruyoruz. İkinci örneğimizde de 1, 2, 3 tane aldıktan sonra örneğimizi kuruyoruz. Burayı hemen sıranın sonuna kadar düz örüyoruz.
Hemen çevirip hiçbir şey yapmadan tersten gene normal ters örüp geliyoruz. İlk sıramızı örmeden alıyoruz, ilk ilmeğimizi, gerisini seri şekilde ters örgü örüp geliyorum sıranın sonuna kadar. Evet, örneğimiz gördüğünüz gibi şekillendi. İki sıra ördüm, gösterdim. Bundan sonrası hep bu şekilde devam ediyor. Gene ön tarafta şişimizin kafasını ikişer defa dolayarak devam ediyoruz. Ve geri dönüşte de bu ilk sıradaki yaptığımızı yapıyoruz. Ben seri şekilde birkaç sıra örüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde. Size örneği tam gösterebilmek için ütü bastım biraz üzerine. Çok güzel, harika, ajurlu bir örnek oldu. Yazlık bluzlarınızda, yazlık hırkalarınızda gayet güzel örerek zevkle de kullanabileceğiniz bir model. Sizlerin de şimdiden ellerine kollarına sağlık diliyorum. Hepinize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.